Zeynep neredesin? Bak sana çok güzel bir hediye aldım. Neredesin anneciğim Zeynep? Zeynep neredesin? Bak sana Niloya aldım, Niloya. Aa, Zeynep buradaymış. Gelir misin Zeynep? Bak sana ne aldım anneciğim.
Çok seviyorum.
Niloya aldım sana anneciğim. Niloya aldım. Sevdin mi annem?
Sevdim.
Ama bunu kazanabilmek için ne yapacağız biliyor musun? Bu parkta tüm kaydıraklardan kayacaksın. Tüm her şeye bineceksin. O zaman Niloya senin.
Anne tek, tek ayak üstünde parka gezeyim.
Olmaz, öyle çok yorulursun. Benim tek senden istediğim bu tüm parktaki her şeye binmen. Hadi.
Olur.
Hayır hayır, onlar değil. Kaydırak gel. Tüm kaydıraklardan kay. Niloya senin olsun.
Olur.
Evet, şimdi kırmızı kaydırağa çıktı. Kayıyor Zeynep. Niloya da onu izliyor. Kırmızı kaydıraktan mı kayacaksın? Evet, Zeynep kırmızı kaydıraktan kaydı. Şimdi sarı kaydırakta sıra Zeynep. Evet, şimdi buradan çıkıyor Zeynep. Niloya bak, seni bekliyor. O senin bebeğin artık, hadi. Evet, şimdi sıra sarı kaydıraktan kayacak Zeynep. Hop, Zeynep sarı kaydıraktan da kaydı. Sallanmadın. Şuraya gel gel, şu salıncak baş. Hemen ona bin. Hadi salıncağa da bin. Hadi anneciğim, Niloya bak bekliyor seni, ne olacak hadi. Şimdi salıncağa da biniyor Zeynep. Niloya Zeynep'e ne olacak? Zeynep tüm parktaki her şeye binince Nilo'yu almaya hak kazanacak. Çık bakalım Zeynep. Niloya bak burada. Seni izliyor, tamam mı? Otursun. Niloya seni izlesin. Gel gel, tamam tamam. Hadi Zeynep oradan da in, burayı da tamamladın şimdi. Dikkat et. Hadi Zeynep. Evet, bu kay oradan kaymıştın, buradan kaymamıştın. Aa, başka neye bindin? Takdirvalliye binmedin, takdirvalli. Zeynep. Takdirvalliye binmedin. Koş koş koş. Niloya da karşına binsin, gel. Evet. Dur Zeynep bir saniye. Evet. Hadi Zeynep, Niloya ile birlikte takdirvalliye bindin, tamam mı? Bin anneciğim. Niloya abla seni kaldırıyor mu?
Şimdi de tırmanacağız.
Evet, son bir kez tırmanma kaldı. Koş bakalım. Niloya ile de tırmandın mı bitiyor, tamam mı? Hadi tırman anneciğim. Bana ver Niloya'yı istersen. Hadi tırman anneciğim. Şu taraftan tırman. Gel turuncu renkten tırman.
Hadi turuncu renkten de tırman. Niloya seni bekliyor. Evet, başardı Zeynep, kazandı. Niloya senin alabilirsin. Yukarı kaldır Niloya'yı, bir kazandım de. Bana bak, kazandım de. Göremedim Niloya'yı, kazandım de. Evet arkadaşlar, bize abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Zeynep.
Bay bay. Arkadaşlar.